Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Sandıktan Vadiye serisinin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Haftada bir atıyoruz biliyorsunuz. Herhalde olmuştur bir hafta, tam emin değilim. Bir tane sandığımız var bu hesapta. Burada olmazsa bizde sandık çok arkadaşlar. Ayarlarız bir şekilde. Tuğtekin, doğamız hazır mı oğlum?
Evet abi. Hazır değil abi. Bir et. Evet.
Arkadaşlar doğamız belli. Dandirik karakter çıkmasın, totem çıkmasın, güçlü karakter çıksın diyorum. Bismillah diyorum. Besmele ile şöyle güzelce hadi taşşaklı bir karakter ver bana be. İşte bu be.
Ne abi?
Bunu hissetmiştim arkadaşlar. Corki, buz kızaklı Corki. Açalım lan bunu bu arada, güzelmiş. Bir tane daha sandık geldi. Ona işte bu dedim. Tam dalga geçecektim. Sonra devam edince Corki geldi kardeşim. Dalga da geçemedim. Bir şey de yapamadım.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Aa, bu da güzelmiş lan. Arkadaşlar Tuğtekin turuncu özlerimizi saçma sapan karakterlere harcadığı için diğerini açamadık ama bu da güzelmiş ya. Beğendim beğendim. Ne bayrağı lan bu?
Abi onu diyecektim ben de.
Ha. Haç mı bu? Ne bu?
Nazi bayrağı galiba değil. Haç.
Ne hayır, Nazisi oğlum o yana doğru böyle eğim, kıvrımlı oluyor.
Evet o başka oluyor.
Kızıl Baron dediği vardır bunun bir hikmeti arkadaşlar. Ben buna bir bakayım. Şimdi karşımızda Lucian var. Gelebilecek en kötü picklerden bir tanesi oldu biliyor musunuz? Gerçekten gelebilecek en kötü picklerden bir tanesi oldu. Ben bu lane'de ne başlayayım biliyor musunuz? Ben bu lane'de şundan başlayayım. Safe safe biz bir farm yapalım. Tanrıçamızı alırız. Ondan sonra geliriz. Arkadaşlar Q atmaya çalışsam E ile dodge'layacak. İçime girdiği zaman benim yapabileceğim tek şey geriye kaçmak olacak. 1v1'de döver beni. Lucian zaten 1v1'de early'de ADC'lerin %90'ını döver. Burst'ünden dolayı. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Early'de muhabbet edeceğiz abi sizle. Ondan sonra gameplay'e başlayacağız. Ondan sonra adam dövmeye başlayacağız. Ben bu Corki'yi hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Bu First Strike'lı, AP'li, Luden'li, Muden'li Corki'yi ilk defa oynayacağım. Bak ilk defa çıktığından beri, bulunduğundan beri ilk defa oynayacağım ama genelde banlıyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Genelde banlıyorum. Gerçekten çok sıkıntı. Bu arada arkadaşlar bugün bankaya gittim. Bak gittiğim mesafe o kadar kısa ki. Yani yürüyerek 5 dakika ya. 5 dakika. O kadar üşüdüm ki bak, o kadar üşüdüm ki. Yemin ediyorum. Kanka bir dur, sen neymişsin ya? Bir laf konuşuruz. 2 saat bak, 2 saat evde ısınamadım arkadaşlar. Şurada elektrikli soba var. Elektrikli ocak mı? Ne deniyor? Ocak denmez de elektrikli soba denir herhalde. Bak oturdum önüne oturdum. Yemin ediyorum önüne oturdum. Birazcık dedim ısınayım. Bence worth. Şunları alamayacağız ama yapacak bir şey yok. Wave'in birazcık içine sıçtık. Ha, böyle böyle kaçacak bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Fena değil, fena değil, fena değil, fena değil. Hiç fena değil arkadaşlar. Peksimetimizi bir basalım. Bunun bariyeri var bu arada. Bariyerini unutmamam gerekiyor arkadaşlar. Çocuk çok dikkatli oynuyor, farkında mısınız? Biz de dikkatliyiz abi. Hiç sıkıntı yok. O dikkatliyse biz de dikkatliyiz. Bir şey gördüm orada. Sana gelen giden yok değil mi?
Ben de gördüm abi de. Anlamadım ne olduğunu. Gelmez inşallah bana.
Oğlum o nasıl değdi ya?
Şöyle bir yan sen orada kanka. Sen orada bir yan kanka. Tamam, base koydum arkadaşlar. Geliyorum hemen. Şimdi ben TP atacağım. Bunun bariyeri yok, flash yok. Gayet güzel oldu biliyor musunuz? Gayet güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar laning birazcık sıkıntılı geçecek ama topladıktan sonra onu var ya yanıma yaklaştırmadan, bak ben buradayken onu oradan döveceğim. Yapacak bir şey yok. Bazı matchup'larda birazcık biliyorsunuz safe oynuyoruz, sakin oynuyoruz. Olabildiğince lane'imi itmemeye çalışıyorum. Sakin sakin oynuyorum. Şimdi buraya bir push aldık arkadaşlar. Şöyle bir bakacağım sağa sola. Nereye gidebilirim diye. Ben geliyorum oraya ya. Bir dakika, ben geliyorum oraya. Oraya gelemiyorum abi ben. Gelebiliyor muyum? Göründük ya. Yo, göründüm göründüm. Göründük orayı. Lucian'a deneyebiliriz seninle ama bir baitlesem mi ben? Bir dakika.
Dene bakayım abi.
Bir baitlemeyi deneyeceğim. Tuttun. Flash yok, flash yok, flash yok, flash yok, flash yok, flash yok. Let's go. Abicim agresif flash atarsan Lee Sin'ine güvenip flash'ını alırlar. Bir kere adamı bir kere döverler. Ondan sonra o lane'i kaybedersin. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Helal lan sana. O Q'yu var ya. İmkanı yok diyordum, tutturamaz diyordum ya. Helal olsun sana. Hayır ya, inanıyordum Pardon, yanlış söyledim.
Vallahi
Sonuna kadar inancım tamdı sana kardeşim.
He, tamam o zaman abi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. Başarılı bir sorki daha mı dedi benim çar? Oğlum ne bunlar, niye oyunun başından beri kavga ediyor ya?
Ne demek abi?
Ne? Ben kapattım bunların ikisini de. Ne?
Ne demek abi? Başarılı bir sonraki daha.
Öyle dedi sanki benim çar, bilmiyorum ki, başarılı bir sorki daha falan öyle bir şey dedi. Emin olamadım. Şimdi Lucian 6 level. Benim double skill'im olduğu sürece çok sıkıntı yok arkadaşlar. Oğlum onu da yedin sen. Kaç para geldi bana? Şu ana kadar 80 gold kasabilmişiz. Çok az arkadaşlar ama birazdan emin olun çok güzel olacak. Ha, farmı da güzel güzel yapabiliyoruz. Oh! SS'imizi de verdik şöyle, tamam. Benim paket gelsin de paketle sağ sola bakacağım. Arkadaşlar şimdi itme sezonu başladı bizim. Ben bu lane'i seri seri iteceğim birazdan. Kanka sen benim bak Q ile sürekli first strike'ımı almaya çalışıyorsun ama. Oh, onu da yedi. <laughs> Kaç para gelecek? 10 gold. İyi iyi. Fena değil. Fena değil. Ah o bir değseydi sana. Ah o bir değseydi sana var ya. Ah sana o bir değseydi. Bunun bariyeri geldi. Bunun bariyeri geldi arkadaşlar. Birlikten buradan. Ne dedim ben size? Ben size ne dedim arkadaşlar? Bu çocuğu dedim birazdan dedim sokmayacağım, lane'e sokmayacağım dedim. Aynen şu anda onu yapıyorum. Karakter bir yerden sonra zaten ona bağlıyor. 6 level'dan sonra o kadar üstün oluyor ki çok az bir karakter var yani üstünlük sağlayamadı. Neredesin lan Lucian? Değil mi? Kardeşim evine bir gitsen bakayım. Bariyer almış bir de karşımda. Ignite alsaydı belki bu arada ilk başta kill çıkartabilirdi. Tercih etmemiş. Şimdi arkadaşlar paketi aldım. Tuğtekin. Bir şeyler yapmadık mı ya? Ben aşırı hızlıyım oğlum. Bot lane yeni öldü. Ulan paketi almasa mıydım ya? Aha. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Lucian'a bak sen.
Bekliyor abi orada.
Bir şeyler bekliyor da. Ben de beklerim abi. Benim de sabrım var. Bir dakika.
Girdik bunu abi. Lee Sin de geldi. Ha, gel sen şöyle bir. <laughs> Ya kardeşim. Hoş geldin. <laughs> Lee Sin kardeş. Ölmedim ölmedim ölmedim. Let's go. Abi var ya bak bu karakter çok bozuk ya. Böyle bir teamfight hero'su yok ya. Kanka dur, bana getirme onu. Bana getirme onu. Ben seni sokmayacağım bu arada, biliyor musun? Kanka bir şey değil mi? Sen öleceksin. Ben seni öldürürüm.
Abi geliyor.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Kanka lütfen lütfen ama sen de vur, ne olur vur ne olur. Miss Fortune adam bana vuruyor ya. Lütfen ama sen de vur. İkisini de aldın lan onların. Ha? Allah'ım ya Rabbim. Bırak alma o kili, hak etmedin sen ya. O kili alma ya. O kili almamalısın sen ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Deli misin ya?
Totem açacaktı, totem <laughs> olmadı aklıma geldi.
<laughs> Neyse.
Gelmedi bu gerçi.
Brand'i öldürecektim de yetmedi. Hasar yetmedi arkadaşlar. Lee Sin bana Q attı ya, paketle bir gittim. Eve kadar geldi, bir de cayır cayır yanıyor. Kör keşiş. Şimdi Lucian'ın flash'ı var mı? Lucian'ın flash'ı vardır büyük ihtimalle. Bak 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 bak. Bak Lucian ne yapıyor? Oğlum tamam da. Sonrası? Ya sen var ya, sen bunları önceden mi gördün anlamadım ki. Sen kardeşim ne yapıyorsun? Çok bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Bizi... Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ya abi.
Arkadaşlar artık benim de güvenebileceğim bir jungle'ım mı var lan arkamda yoksa? Vallahi bak samimi söylüyorum.
Hep vardı abi de sen farkında değil.
Allah aşkına. Dün ben bu arada arkadaşlar Zac'i bıraktım. Tilt ettiler beni birkaç maç. Oynamıyorum artık Zac'le. Onun yerine Amumu oynuyorum. Dedi ki abi dedi Amumu al da dedi bana bir öğret dedi. Ben güya Q kaçıracağım, bunlar da dalga geçecek. Tamam mı? 3-4 kişi izliyorlar bizim de tayfa. Bak bir oynamışım. Yemin ediyorum. İlk maçı kaybettim. İkincisi 2 ve 3'ü kazandım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Amumu şu anda benim gözümde 1 ve 9 karakteri. Bir tane kardeşim şey yazmış. Abi 1 ve 9 karakteri söyler misin, oynayalım, hep feedliyorlar. Yemin ediyorum benimkiler de hep feedliyor. Diamond 3 elo'da bak şu anda. Diamond 3. 4'e düşürdüler. Tekrardan 3'e çıktım bir gecede hatta. O kadar bak kötü durum yani. Arkadaşlar kesinlikle şu anda Amumu'yu alın. Bak şu anda Amumu'yu kesinlikle alın. Amumu şu anda hiç normal değil. Bak yemin ediyorum hiç normal değil. Kanka bak first strike'ımı bozdun, kıracağım kemiklerini senin. Tek başıma bak o kadar kasmış adamları öyle bir kesiyorum ki. Öyle bir kesiyorum ki. Ortada duruyorum, ne damage alıyorum, ne ölüyorum, ne bir şey yapıyorum ve ağızlarına sıçıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Amumu'yu oynamıyorsanız eğer oynayın abi. Oynayın abi. Ya şu an ben mesela şu videoyu kapatacağım. Amumu oynamaya başlayacağım. Çok da keyif alarak oynuyorum bu arada. Ciddi ciddi keyif alıyorum. Oo, Lucian deniyor bir şeyler de.
Nasıl keyif alıyorsun abi şu çardan ya?
Şuradaki Amumu'dan oğlum Amumu çok keyifli lan. Ben aşırı eğleniyorum. Bir şey söyleyeceğim bak, sen böyle söylediğin zaman ben seni zorla Amumu oynatıyormuşum gibi oluyor. Oynamayacaksan Amumu oynayan birini bulurum ben kardeşim. Allah Allah ya. Adama bak sanki zorla oynatıyoruz ya.
Kardeş sen ne yapıyorsun? Geri zekalı. Arkadaşlar bu çocuğun gerçekten beyni mi yok? Ben anlamadım bu çocuğun neden böyle hareketler yapıyor.
Of.
Kanka siz ne yapıyorsunuz oğlum? Hadi bu Vex salak. Siz de mi salaksınız? Ya çık kardeşim çık. Oğlum elleme bana lütfen bak benim farmıma ne olur elleme ya. Bir de çalmaya çalışıyor. Support lan bu. Arkadaşlar ben gerçekten böyle adam gördüğüm zaman kaydı kapatıp chatban yemek istiyorum. <clears throat> Öyle.
Abi anladım ben onun öyle yaptığını.
Neymiş? Ben mute'ladım oğlum, adam ağzında bok varmış gibi konuşuyor yarım saattir.
Yok yok.
MF'e laf atıyor, bir şeyler yapıyor saçma sapan. Ne olayı ne onun?
MF, MF bunun manitası herhalde abi. Irmak falan yazıyor. Alttaki kız işte muhtemelen.
Manit.
Sevgilisine hava atıyor. Aynen.
Ne alakası var oğlum?
<laughs>
<laughs> Bu arada AP uğruna gittik. Şeyi sattık da ben geliyorum abi. O brand'i var ya daha yeni bak orada kaçtı ya. Geliyorum abi. Geliyorum MF. MF çok büyük geliyorum. MF kalktım yerimden geliyorum MF. Yemin ediyorum yerimde duramıyorum MF. MF uçuyorum MF. MF bir şey yap MF. MF. Ulan senin ağzına sıçmadım mı ben? Şimdi ananı laciverte boyamadık mı lan? Hah, let's go. Oğlum bu ne lan? Geçen de nerede gördüm onu ya? Şimdi ananı laciverte boyadım senin diye bir Türk filmi gördüm. Bir şey bir yerde söylüyordu. Nasıl hoşuma gitti var ya. Şimdi ananı laciverte boyadım senin. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Ananı laciverte boyadım senin. <laughs> Böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Ben bir de arkadaşlar içimde gizli bir keko yatar. Herkes de vardır da. Benim keko kamyon arkası yazılara bayılır. Bildiğiniz varsa böyle unique ama böyle şey gibi değil hani. Kamyon çeker 3 ton, gönlüm çeker Paris Hilton gibi değil de daha böyle hani çekemeyen top alsın, sektire sektire yol alsın. Ondan sonra ne var başka? Giden asfalt bile dökeriz, maksat rahat yol alsın gibi. Böyle şeyler de çok <laughs> utanıyorum ama ne yapayım ya. <laughs> Seviyorum böyle şeyleri. <laughs> Çok severim. Vallahi çok severim. <laughs>
Sen neymişsin abi? <laughs> Gizli kamyon.
İçimdeki gizli keko bunlara bayılıyor. Vallahi bayılıyor. <laughs> Şimdi Luden'i aldık. Tiamat çıkılıyordu herhalde değil mi? Vahşi Hidra çıkılıyor. Ondan sonra AD, AP kafamıza göre mi takılıyorduk bu build'de?
Karşıya göre alıyorsun galiba.
Karşıya göre mi alıyoruz? Bakalım karşıda ne var? Oğlum karşı diye bir şey kalmadı ki. Ben tek atıyorum hepsine.
<laughs> Abi Shadow Flame alabilirsin abi aslında.
Ben herkese her şeye tek atıyorum. Evet aklıma gel. Bak şu an gösteriyor da zaten. Hydra'yı bitiririz arkadaşlar. Ben can biçen gidesim var bu arada. Can biçen niye gidesim var bilmiyorum da çok gidesim var. Can biçen olabilir. Ama kritik mritik de kasmadık. Bilemedim ki.
Gidiş onu alsana bunun yerine. Evet.
Olabilir olabilir olabilir. Ben midi ittim. Şimdi bir Roam'a çıkalım şuradan bir bakalım.
Kovayım mı abi bunu buradan? Gelsin mi oraya?
Of. Oy, Rey'le nasıl çaldım ama. <laughs> Q için yaklaşacaktım. Baktım kill gidiyor arkadaşlar. Bu Vex'in damage'i fazla şu an. Dedim abi o öyle çalınmaz. Hemen buna vuralım. Aha. Ne yapıyor oğlum onlar midde? Bir dakika. Hayırdır kardeşim siz? Kimin mid lane'inde lane pushluyorsunuz ya? Burada Kızıl Baron Corki var.
Kanmasa bak abi, görüyor musun Kanmasa?
Bak. Bak 1000 dolar koyuyorum, Q'yu tutturamayacaksın. 1000 dolar koydum. Allah kahretmesin. Kime vereceğim ben 1000 doları bu arada? 1000 doları kime vereceğimi söylemedim arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. <laughs> Bahsin ya karşılığında biri yok yani.
İban atıyorum abi. İban atıyorum abi.
Sana ne atayım oğlum? Sana vereceğim demedim ki, 1000 dolar vereceğim dedim. Çok zengin olursam ileride bağış falan yaparım 1000 dolarlık.
Abi o zaman çekiliş abi değil mi?
<laughs> 1000 dolarlık. Oğlum 1000 dolar benim kaç aylık şeyim? Sana haberin var mı senin? <laughs> Allah Allah.
Abi altından kalkamayacak iddialara girmeseydin o zaman benim hatam değil o.
Manyak ruh hastası ya. Kardeşim altından kalkamayacağım bir şey girmedim ben. Aha o da tek attı sanırım ona. Evet. Gir kanka. Ben şunu alayım kankacığım.
<chuckles>
Var ya nasıl kill çıkartıyorum biliyor musun? Bak o kadar böyle küfürlük ki. Yani gerçekten böyle bir canı kalıyor, pıt yere atıyorum. Q atıyorum, bir şey yapıyorum. <laughs> Ben ölsem küfrederdim kendime. Bu arada çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü. Arkadaşlar bugün gerçekten canım hiç flame istemiyor. Şu brand'i de mute'layacağım. Gerçekten bugün yoruldum. Şimdi zaten birazdan ranked'a geçtiğim zaman yeteri kadar chat banım olduğu için konuşamıyorum da. Dişlerim sürekli kasılıyor. Lobiye çağırıyorum adamları oyun sonu. Çok çağırdım yani, gerçekten çağırıyorum. Bir tanesi şey diyor bana. Ne dedi? Bana dedi telefon ver dedi, tamam mı? İsmini verdi. Bildiğin ismini soy ismini falan verdi. Dedi ki arabamı yıkatacağım dedi. İşin yoksa dedi gel dedi. Hani para verecek. Beni parayla ezen tayfadan, tamam mı? Bak en nefret ettiğim şeydir.
Abi yardım.
Tamam gördüm de muhabbet ediyordum ya. Geliyorum tamam. Neyse. Sen dedim lobiye gel bakayım bir dedim. Çocuğun sesi görsen var ya. Böyle çıkıyor tamam mı? Şey gibi böyle. Oha. Oha bir dakika ona da geliyorum, ona da geliyorum. Hemen geliyorum ona da. Neredeyim ben? Neyse gelmesem de olurmuş. Çocuğun sesi böyle şey, tamam mı? Ya hani 15 yaşında babasının evinde oturmuş millete buradan artistlik yapan bir çocuk var, tamam mı? BMW 420'ye biniyorum diyor. Tamam bak böyle şeylerle eziklemeye çalıştı beni. Dedim ki sen dedim, çektim önce. Sesini direkt kıstım. Senin dedim önce bir başladım arkadaşlar. Tamam mı? Sülalesinde herhangi bir birey bırakmayacak surette güzelce bir cilaladım. Sonra dedim ki sen kimsin lan? Oğlum dedim. Bir dedim ejdere gelmek bu kadar zor olabilir mi diye önce bir oyunu anlattım. Tamam sonra dedim ki sen dedim hayırdır dedim ya. Sen dedim hayırdır neyle kime eziyorsun dedim. Sen kimin karşında kim olduğunu farkında mısın dedim. Ben kendini öyle yüksek gören bir insan değilimdir arkadaşlar. Hiçbir hep hatta düşük görmüşümdür emin olun. Ki böyle olması da gerekiyor. Dedim ki ben dedim bak benim 3 tane mesleğim var dedim. Sen dedim ne yapıyorsun dedim. Benim 3 tane mesleğim var şu an, alt elim kolumda bilezik dedim. Diyor ki bana bak kafası şu kadar zaten, ondan sonra direkt attım şeyden. Hiçbirinden bir şey olmamış da o yüzden 3 tane mesleğim var.
Bu nasıl bir kafa ya? Yani hiçbirinden bir şey olmadığı için 3 tane mesleğim var. Senin hiç yok anasını satayım. Senin hiç yok. Yani senin o bile yok. Kafa yapısını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bizim insanımızın gerçekten böyle bir olayı var bu arada. Kıskançlık gibi, haset gibi bir olayı var arkadaşlar. Maalesef çok acı. Keşke böyle olmasa yani. Gerçekten keşke böyle olmasa biliyor musunuz? Dert yanıyorum size ama muhabbet ediyorum. Hani şeyinde değil. Bana ne oğlum, ben kendini bilen bir adamım. Adamı anlattım bak, böyle bir şey yok dedim. Böyle bir ezikleme şekli yok dedim. Sen insanların karşısındakinin kim olduğunu bilmeden dedim. Geldi arabamı yıka falan yapıyor. Hani gerçekten karşısında işsiz güçsüz, hani hayatını kuramamış, kurmaya çalışan bir adam olsa ezilecek belki de, kendini kötü hissedecek. Ülke zaten bitmiş durumda anasını satayım. Millet oğluna defter kitap alamadım diye, pantolon alamadım diye intihar ediyor. Öyle bir ülkede yaptığı şeye bakar mısın? Shaming'e bakar mısın? Yani çağırsam tamam mı? Yemin ediyorum suratına sıçmazsın büyük ihtimalle, affedersiniz ama yani. Bu böyle adamlar işte BMW 420 biniyorum. Kanka BMW 420 binebilirsin ama adam olamazsın yani. İkisi farklı şeyler. İkisi çok farklı şeyler. Bunu inşallah öğrenirler arkadaşlar. Bunu inşallah öğrenirler diyorum. Tam kill alacakken. Yine tam sizle muhabbet etmeye başladım. Ülke gündem mündem girerken bitti oyun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım hasar tablosuna. Arkadaşlar 20 dakikalık muazzam bir oyun geçirdik. 9K vurmuşum. Biraz kısa oldu ama iyi muhabbet ettiğimiz için ben bunu atarım büyük ihtimalle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.